İslami bilgine gerçekten güveniyor musun? Yoksa bildiklerin sadece kulaktan dolma mı? Bugün bunu ispatlama vakti. Bakalım sen onuncu seviyeyi görebilecek misin? Yoksa yarı yolda mı eleneceksin? Puanını aklında tut çünkü sonuç seni bile şaşırtacak. Hazırsan en kolay sorudan başlıyoruz. Cevap D. Kur'an-ı Kerim. Harika bir başlangıç. Isındıysak devam ediyoruz. Cevap B. beş vakit. Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı. Hala çok kolay değil mi? Bekle. Zorlaşıyor. Cevap D. Mekke. Medine diyenler maalesef elendi. Dikkatli olalım. Cevap B. Alak suresi. Çoğu kişi Fatiha ile karıştırabilir ama ilk inen ayetler Alak suresindedir. Tebrikler. Yolun yarısına geldik. Burası baraj sorusu. Bakalım kimler geçecek? Cevap C. Hazreti Hatice annemiz. Eğer buraya kadar beşte beş yaptıysan harikasın. Ama asıl sınav şimdi başlıyor. Level altıda işler karışacak. Cevap C. Hazreti Ebu Bekir. Ama buradaki detayı biliyor musun? Müşrikler mağaranın ağzına kadar geldiklerinde Hazreti Ebu Bekir çok korkmuştu. Kendisi için değil, Efendimiz'e zarar gelmesin diye. O sırada inen ayet Tevbe suresi kırkıncı ayet meşhurdur. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Cevap A. Hazreti Zeyd bin Harise. Ahzab suresi otuz yedinci ayette bizzat ismi geçer. Düşünebiliyor musunuz? Kıyamete kadar okunacak Allah'ın kitabında isminiz var. Hazreti Zeyd, peygamberimizin evlatlığıydı ve onu o kadar çok severdi ki sahabeler ona Resulullah'ın sevgilisi derdi. Bu şeref sadece ona nasip oldu.
Cevap B. Neml suresi. Çoğu kişi Tevbe suresi ile karıştırır ama dikkat! Tevbe suresinin başında besmele yoktur. Neml suresinde ise hem başında vardır hem de otuzuncu ayette Hazreti Süleyman'ın Belkıs'a yazdığı mektupta geçer. İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Yani Neml suresinde iki besmele vardır. Cevap B. Semud kavmi, yani Hazreti Salih'in kavmi. Kayadan çıkan deve mucizesini gördükleri halde deveyi kestiler. Kur'an'ın ifadesiyle onları korkunç bir ses yakaladı ve oldukları yerde diz üstü çöküp kaldılar. Ad kavmi rüzgarla, Lut kavmi taş yağmuruyla, Firavun suda boğularak helak oldu. Semud kavmi ise o korkunç sesle Allah muhafaza buyursun. Ve final. Buraya kadar hatasız gelen varsa yorumlara İlmi Nefes yazsın, onlara kalp atacağım. İşte en zor soru. Çoğunuz Hazreti Ebu Bekir veya Hazreti Ali dediniz değil mi? Cevap der Efendimizin cenaze namazı arkasında bir imam olmadan sahabelerin gruplar halinde odaya girip selam vermesi ve dua etmesi şeklinde kılınmıştır. Bu Resulullah'ın büyüklüğüne ve her müminin ona bireysel vedasına bir işaretti. Kaç doğru yaptın? Level kaçta elendin? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.